Harry Potter'ın burada bir tane kafede yazılmış olması. Yaklaşık on dört yıl boyunca sahibini mezarında <laughs> beklemiş ve herkes burnuna dokunuyor ve uğur getirildiğine inanılıyor. Yine bu noktadan kalenin çok güzel göründüğü yerlerden birisi. iki bin yirmi üçte İngiltere'nin, yani Birleşik Krallığın en iyi beş restorantından biri seçilmiş. Şu manzarayı bir de böyle izleyelim. Gerçekten en ikonik caddelerinden biri, tam hiç bozulmamış bir yapı ya. Gerçekten harika. Herkese Edinburgh'dan selamlar. Edinburgh'da e, güzel bir vlog yapacağız. Daha önce gelmiştim. Hem fotoğraf <laughs> çekeceğim bol bol hem de vlog çekeceğiz bakalım. Tek tek Edinburgh'da her yeri gezeceğiz. Yukarıda Edinburgh Kalesi var. Birazdan size orayı da göstereceğim. Şöyle biliyorsunuz ki kraliçenin altınları vesaire ülkede birçok maneviyatın olduğu bir kale. Burası da Princes Street'in yanındaki güzel bir park. Yine bu noktadan kalenin çok güzel göründüğü yerlerden birisi Princes Caddesi'nin Princess Street'in Princess Street'in <laughs> yanındaki bu parktan bu manzarayı da seyredebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki İskoçya'nın geleneksel çalgılarından gayda var. Burada gaydacılar çok meşhur. Böyle her caddede gaydacı bulabilirsiniz. Karadeniz'deki tulumu andırıyor <laughs> yani tabiri caizse. Bu sol taraf ise Old Town. Asıl gezilecek bölgeler Old Town'da diyebilirim. O yüzden buraya geldiğinizde buradan Old Town'a çıkabilirsiniz. İşte hemen Old Town'a çıkarken yukarıda burası iki bin yirmi üçte İngiltere'nin, yani Birleşik Krallığın en iyi beş restorantından biri seçilmiş. Şöyle ismini görebilirsiniz. Burada da yazıyor zaten. En iyi beş restorantından biri Birleşik Krallığın. Böyle sıra var, insanlar sıra bekliyor burada. Arkadaşlar az önceki restorantın bir şubesi daha var burada. Yani aynı. Aşağıda bir sıra vardı. Şimdi burada da müthiş bir sıra var. Açılmasını bekliyorlar. Muhtemelen yarım saate açılacak. Yani gündüz burada yer bulamazsınız. İsmini de görebilirsiniz şöyle. Gelenler, gelmek isteyenler deneyebilir. Ben de yer bulabilirsem deneyeceğim bugün. Buram buram tarihin koktuğu Edinburgh caddelerinden Old Town'un içindeyiz. Ve burası turist kaynıyor tamamen. Şimdi Edinburgh, Birleşik Krallığın en çok ziyaret edilen ikinci ülkesi. İlki tabii ki Londra. Çünkü Londra'da yılda yirmi milyondan fazla turiste hemen hemen ev sahipliği yaparken Edinburgh'da da yaklaşık olarak on milyon turiste yılda ev sahipliği yapıyor. Tabii yine İskoçya'ya özgü geleneksel e, kıyafetler satılıyor. Böyle görebilirsiniz ki bunlar da e, İskoç erkeklerin giydiği etekler. Buralarda çok meşhur satılıyor. Hatta fiyatları da e, hemen bakalım. Şu yirmi dört doksan dokuz, yani yirmi beş pound. Ufak alabileceğiniz turistik eşyalar var buralarda.
En son yaptığım bir video vardı üç sene önce Edinburgh'a geldiğimde. Ee, buralar yine aynı şekildeydi. Turist akınına uğramıştı. Bu yol böyle Edinburgh Kalesi'ne doğru gidiyor. Edinburgh Kalesi'ne girmek için de e, Edinburgh Kalesi, Edinburgh Castle yazarsanız sitesine girip bilet alabilirsiniz. Var. Gaydacı abimiz yine aynı mı bilmiyorum. Benim en son geldiğim senede de burada hep gaydacı bir abi vardı. Farklı bu biraz. Adam burada abi <laughs> illüzyon yapıyor. Kafası muhtemelen aşağıda. Yukarıdan bir çubuk çekmiş. Kendi çapında bir illüzyon yaratmış burada. Kuşları sergiliyor. Çok güzel bir şey <laughs> yapmış. Bunları sergileyip burada para topluyorlar. Manzarayı bir de böyle izleyelim. Gerçekten en ikonik caddelerinden biri. Tam Edinburgh Kalesi'nin yanındaki harika caddeyi burada gelip fotoğraf çekilebilirsiniz. Zaten turist e, akınını görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere burası da Edinburgh Kalesi'ne giden yol. Girişler buradan yapılıyor. Bilet almak isterseniz hemen şurada girişinde bir bilet gişe, gişesi var. Oradan da bilet temin edebilirsiniz. Veyahut da web sitesinden alabilirsiniz. Caddelerde böyle ara sokaklarda aralarda o kadar güzel kafeler var ki. Çok ikonik, çok tarihi kafeleri bulabilirsiniz burada. O da bunlardan birisi. <laughs> Gelip buralarda oturup çay kahve içebilirsiniz. Şimdi çorba söyleyeceğim. Çorba deneyeceğim bakalım. İçerisi de böyle. Tabii dışarıda oturmayı tercih ettim ben. Arkadaşlar çorbası böyle. Domates çorbası, günün çorbası. Yanında sourdough ekmeğiyle geliyor. İşte yanında butter'ı görebilirsiniz. Böyle bir ortam var. Deneyebilirsiniz. Şimdi Edinburgh'un ünlü caddelerinden biri Victoria Street'e geldik. Çok ikonik bir cadde burası da. Yani bu caddenin en büyük özelliklerinden biri de Harry Potter'ın burada bir tane kafede yazılmış olması. Harry Şimdi bu meşhur caddeye geldiğinizde yine her yerde bulabildiğiniz fish and chips dükkanları var. Yani buralarda da çok tüketiliyor. Yine viski shoplar var. Viski tadımı yapabileceğiniz. Geleneksel İskoçya kıyafetlerini bulabileceğiniz dükkanlar var. Butik dükkanlar. Harry Potter'ın yazıldığı kafelerden biri. Tabii bunlar zaman içinde değişti. Ondan sonra da yenilenmiş hali. Burada da bilgiler mevcut. İçinden Hog roast diye geçiyor. E, domuzun şey yapılmış hali bu. E, kızartılmış. Ondan sonra döner gibi yapılmış hali. Roast yapılmış hali, yani fırınlanmış. Yani ilgililer için de buralar var. Benim çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Burada da geleneksel İskoçya pubları var. Canlı müziğin, e, güzel bir canlı müzik yapılan yerlerden biri burası da. Not alabilirsiniz.
Edinburgh Kalesi'nin arka tarafları, arka sokaklardan çok güzel bir manzarası var. Burada bir güzel bir kafe var. Burada da kalenin manzarası. Buralarda gelip fotoğraf çekilebilirsiniz belki. Çok ikonik yerlerden biri. Yine şöyle üst tarafı görüyorsunuz. O taraflarda Bobby'nin heykeli var. Meşhur köpek. Hiç bozulmamış bir yapı ya. Gerçekten harika. Arkadaşlar burada Bobby'nin heykeli var. Bobby'nin hikayesi e, yaklaşık on dört yıl boyunca sahibini mezarında <laughs> beklemiş ve herkes burnuna dokunuyor ve uğur getirildiğine inanılıyor. Çok enteresan bir hikayesi var bunun da. Sahibini on dört yıl mezar başında bekliyor. Karşıda da pub'ı var. Yani zaten şehir merkezinde gelip <laughs> görebilirsiniz. Herkes elliyor. Abi böyle her yerden gayda sesi duyabilirsiniz. Sokak müzisyenleri, gayda sesleri, geleneksel tarihi yapıları, yani tarihinin yedinci yüzyıl öncesine dayandığı e, biliniyor Edinburgh'un. Hala bozulmadan günümüze kadar taşıdıkları mimari yapılar gerçekten günümüzün en turistik yerlerinden biri haline getiriyor burayı. Bir başka ikonik caddelerinden biri tam da merkezde. Çok güzel butik shoplar, kafeler var burada. Şimdi sizi Edinburgh'un tam merkezinde yer alan bir köye götüreceğim. Dean Village deniyor köye. Ee, güzel bir köy. Fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla bakalım ne kadar güzelmiş göreceğiz. Böyle şirin mi şirin bir village. Burada köy demişler. Bayağı bir turist var burada. Yani buraya şehir merkezinden on beş ya da yirmi dakikada yürüyerek gelebilirsiniz. Çok çok kolay. Bakın turist yağmuru var burada. Burada yaşamak ister miydiniz? Çok enteresan, garip bir yer. Yani buralara gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İngiltere Birleşik Krallık vizesini aldığınızda, eğer Türkiye'deyseniz, eğer Londra'daysanız ya da İngiltere'nin farklı yerlerinde buraya çok rahat ulaşımla gelebilirsiniz. Otobüs, tren vesaire Edinburgh'u ziyaret edebilirsiniz. Yani Edinburgh'un bu güzel sokaklarında, caddelerinde kaybolabilirsiniz. Çok tatlı dükkanlar var. Butik kahveler var. Yani Londra'ya nazaran kahve dükkanları çok çok daha fazla yani. Pub sayısı Londra'ya göre daha az. Pub'lar da bar şeklinde geçiyor. Barlarda da sürekli canlı müzik yapılıyor. Dostlar burası da Circus Lane diye geçiyor. Google'dan aratarak Dean Village'e yakın bir yer. Böyle ara sokakta.
Tatlı bir yer. Bir bakalım neler varmış. Çok güzel fotoğraflar alabilirsiniz. Harika duruyor gerçekten. Burası Edinburgh'un en yoğun caddelerinden biri, Princess Street. Bu caddede birçok mağazayı bulabilirsiniz. Zaten Old Town'un direkt yanında. Old Town hemen şu yukarıda şöyle. Buradan otobüsler ve tramvay geçiyor. Tramvay yolu da burada. Buradan tramvaya veya otobüse binip havaalanına çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. O yüzden çok endişe etmenize gerek yok. Çok yakın havaalanı ve tren istasyonu da hemen burada şehrin içinde Princess Street'in yanında. Dün sizlere gösterdiğim e, videonun başlarında Cockburn Caddesi. Bu da tam o Old Town'daki caddelerden biri. Çok ikonik yer. Güzel bir yer. Çok güzel cadde. Burada hep küçük küçük barlar, kafe barlar var. Akşamları canlı müzikler oluyor. Gelirseniz değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Edinburgh'un en iyi fish and chips'isi olarak e, görünen Victoria Street'teki Proper Fish and Chips sanırım ismi. Gayet güzel görünüyor. Şimdi bir tane söyledik. Burası böyle ortam. Gayet kaliteli duruyor. Dostlar, fish and chips gayet güzeldi. Bunlar da buraya gelen ünlüler zamanında. <laughs> David Beckham da gelmiş buradan yemiş. Öyle güzel bir mekandı. Tadı da gayet iyiydi. Girişi böyle. Girişi böyle gayet güzel bir yer. Tam da Victoria Street'in yanında bir e, fish and chipsçi. Gelince uğrayabilirsiniz. Victoria Street'te merdivenlerden çıkıp üst kattan manzarayı seyredebilirsiniz. Dostlar, Edinburgh'da son gün. Bugün ayrılıyoruz Edinburgh'dan ve burada da yine kalenin manzarasının olduğu Princess Street'in yanındaki parktan böyle kaleyi güzel bir <laughs> şekilde seyredebilirsiniz. Çok tatlı bir yer burası da. İnsanlar fotoğraf çekiliyor. Dönüş yolu şu an Londra'ya doğru. Ee, Waverley tren istasyonundayız Edinburgh'da. Tren saatini beklemedeyiz. Dönüşü yapıyoruz.